Sen kamera sistemini çökertmen ne kadar zaman alır?
Vallahi önceden gidip bir keşif yapmak lazım ama en fazla on dakika sürer yani.
Güzel. Şimdi planı anlatıyorum. Herkes iyi dinlesin. Evin karşısında bir inşaat var. Yarın hava karardığında orada buluşacağız. Yedi buçuk gibi. Sen hacker.
Evet.
Buluştuğumuz yere kurulup her şeyini hazır edeceksin. Ve bizden haber bekleyeceksin. Serkan da senin yanında olacak bu sırada. Sana haber verdiğimizde ilk olarak kapının sağındaki dışarıyı gören kamerayı etkisiz hale getireceksin.
Burası tamam.
Şimdi. Kameranın görüntüsü gidince güvenliğin dikkatini çekecek. Bir süre sonra kıllanıp bakmaya çıkacak. Kameraya bakmaya geldiğinde Emrah'la ben adamı etkisiz hale getireceğiz.
Hop hop hop!
Sonra sen toparlanıp yanımıza geleceksin. Bu sırada fazla zaman geçirmeden bahçedeki adamı da indirmemiz lazım tabii. Necdet abi, o adam sende.
Güzel.
Biz ilk güvenliği indirir indirmez sen de yandaki tellerden bahçeye dalacaksın. Bahçede ahşap bir çardak, bir de köpek kulübesi var. Bir de büyük saksılar falan. Artık çardağın üstünden adamın üstüne mi atlarsın, saksıları mı kullanırsın, gerisi sana kalmış.
Temiz.
Senden haber gelince ben, Emrah ve hacker arkadaş bahçeye dalacağız. Bahçenin bir de arkadan girişi var. Tabii oradaki güvenliği de unutmamamız lazım. Amerikalı.
Yes.
Arkadaki güvenlik de sende.
Okey, ne yapacağım?
Dişilini kullan.
Adamı etkisiz hale getir de ne yaparsan yap kardeş.
Eyvallah.
Mümkün olduğunca sessiz bir şekilde halletmen lazım.
Hello.
Hanımefendi iyi misiniz?
Evin giriş kapısında buluşacağız. Biz kapıyı açarken Emrah ve Amerikalı da arka tarafa gidecekler. Ön kapıda elektronik kilit var. Hacker kilidi açacak. Arka tarafta bir pencere var. Çok yüksek değil. Emrah ve Amerikalı da oradan dalacaklar. Metin'in silahlı olma ihtimaline karşılık Amerikalı'da ve bende bulunacak tabancalarımızı çekerek salona dalacağız ve Metin'i yakalayacağız. Teslim ol aptal çocuk!
Çek ağzından onu.
Yukarı kattayım. Dalıyorum.
Mahmut. Sevgilim.
Şapşal kız. Kızları kurtardıktan sonra hep beraber arabaya gideceğiz. Arabaya aşkım, arabaya. Arkamızdan birilerinin gelme ihtimaline karşılık Necdet abi ve Amerikalı orada kalıp bizim güvenli bir şekilde kaçtığımıza emin olana kadar etrafı kollayacaklar. Böylelikle temiz bir şekilde kızları kurtarmış olacağız. Ertesi gün yine aynı saatte burada buluşup ödeme işini de halledeceğiz.
Vallahi helal olsun. Harika plan. Great escape.
Neresi harika aminiyim? Ben neredeyim? En son inşaatın orada kaldım.
Orada kalacaksın zaten. Bütün olanları izleyeceksin. Ters giden herhangi bir şey olursa hemen polise haber vereceksin.
En temiz iş senin vallahi.
En temiz işmiş. Çocuk avcılar sanki.
Delivizyonun yeni dizisi
Aptal çocuklar!
on yedi Nisan'da YouTube'da başlıyor. Hazır mısınız? Bizi takip edin.